Kadran Adam hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve 10. unutulmuş araç avıyla sizlerleyim. Bu araç avları bitmek bilmedi biliyorum ama artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Altımızda Chevrolet Colorado ZR2 var ve haritada arkadaşlar şuradaki unutulmuş araca gideceğiz. Böyle unutulmuş aracı ormanda aradığımız için bu tarz arabalarla gitmek daha çok hoşuma gidiyor. Bakalım ne çıkacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hep söylüyorum ama inanın internetten sağdan soldan unutulmuş araçların hepsi hangileri hiçbir şekilde bakmadım bilmiyorum. Sürprizi severim çünkü. Hadi bence yola çıkalım. 15 GB'lık bir güncelleme geldi ama sadece aslında birkaç tane şeye çözüm oldu arkadaşlar. Mesela bilgisayardan oynayanlarınız için mouse imleci ekranda kalıyordu gamepad'le oynasanız bile. O artık Forza Horizon 4'teki gibi kayboluyor.
Turn left.
Bir de mükafatlarda arkadaşlar bir mükafat yapıldığı zaman orada belirtmiyordu. Yani direkt burada size örnek olarak gösterecek olursak bakın nasıl şans çarkının yanında 9 artı veya süper şans çarkında 4 yazıyor. Mükafatlarda hiçbir şey yazmıyordu. O da artık yazıyor. Onu fark etmiştim zaten yayınların başında.
In 400 meters, turn left.
Yani online'a tam çözüm gene de bulunulmadı ama Horizon Arcade'de şöyle bir güzellik oldu arkadaşlar. Katılan kişi sayısına göre senden istediği puan azalıyor. Yani tek başına bile tamamlayabiliyorsun şu anda.
Turn left.
Ya onun dışında öyle grafiksel, görsel olarak hiçbir şey değişmedi yani arkadaşlar maalesef.
400 meters, turn left.
Gidelim bakalım ne çıkacak.
Turn left. In 200 meters, turn right.
Kalan birkaç tane panomuz var. Şunları halledelim ki unutulmuş araçların olduğu yere fazla dalamıyorum yanlışlıkla bulmayayım diye.
Turn right.
Oradan da belki birkaç tane pano çıkartırız. O yüzden bir an önce artık bitsin. Arkadaşlar hep söylüyorsunuz. Hani neden kısa videolar, neden bu şekilde diye. Grafiksel olarak o kadar çok sıkıntı var ki hele bir de size çıktı alırken top sistemlerde bile sıkıntılar var arkadaşlar. O yüzden uzun soluklu modifiye serisi gerçekten çekiniyorum yapmaya. Ama inanın şu grafiksel hataların en azından birkaçı düzelsin. Öyle bir gireceğiz ki o modifiye serisine çılgınlar gibi sürekli onu yapacağız.
Turn around when it is safe.
Tamam anlacığım, kapan sen. Yani şurada binalar, bir dakika şurada da var bir şey. Burası bayağı açık ve tepeden kuş bakışı gözüküyor. Aa, bulduk bile. <laughs> Bu kadar çabuk mu? Ama çok açık, çok belli bir yerde ha. Evet. Bakalım ne çıkacak. Hadi aslanım.
Aç bize güzel bir şeyler.
Ah, definitely a classic camioneta.
Ya tam da diyecektim ki sürekli arazi aracı veriyorsun ama bu alet de çok efsanevi bir alet abi.
Ford F100. Let's take you back.
Ford F100. Gerçekten çok müthiş bir şey olacak bu, tahmin edebiliyorum. Hele bunu bir de çılgın güçlü bir yol canavarına dönüştürürsek değmeyin keyfine.
I haven't worked on one of these since I was 10. I'll call you when it's done.
Tabii arkadaşlar güncelleme geliyor ama bazen güncelleme bazı şeyleri de bozuyor. Mesela yükleme ekranları inanılmaz uzun, uzun sürmeye başladı. Birçok kişi bundan şikayetçi. Başka bir sürü sıkıntılar da var. Yani abi bir şey düzeliyor, bir şey bozuluyor. Umarım en kısa zamanda optimizasyon olarak en azından en önemli şeyler giderilir. Bence bir sonraki güncelleme inşallah bolca şey düzeltirler arkadaşlar. Bir sonraki sezonda, yani bu perşembe günü sonuçta yeni seri geliyor ve yeni seride her zaman güncelleme yapılır. Orada bakalım nasıl bir güncelleme olacak, nelere dokunuş yapacaklar. Çünkü son güncellemede grafiksel hiçbir şeye dokunmadılar. Oyun çok fazla CPU yiyor. Oyun çok fazla RAM yiyor ve hard diski de deli gibi kullanıyor arkadaşlar. Zaten bütün sıkıntılar optimizasyonla ilgili bunlar yüzünden de oluyor. Bakalım ne kadar düzeltebilecekler. Çılgınlar gibi merak ediyorum. Abi Xbox'ta bile, konsolda bile sürekli crash yiyenler var. Oyunu kapananlar var. Yani bir konsolda ya, yani bilmiyorum arkadaşlar, umarım en kısa zamanda birçoğu çözülür. Hadi şu arabanın biz bir yapılmasını bekleyelim. Sonra küçük bir test sürüşü yapacağız çünkü. Evet arkadaşlar, 56 model Ford F100 hazır. Çıktığı gibi bu renkte. Zaten en sevdiğim renk kırmızı ama arkadaşlar bu arabanın sesi ve tipi muhteşem abi. Harika gerçekten. Kafayı sıyıracaksınız bence sesi duyduğunuzda. Ben sıyırdım en azından. Mükemmel abi, mükemmel. Şuraya bakar mısın? O gazı bir verelim ama, değil mi? Çok iyi be oğlum. Müthiş bir şey ya. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyisin be. Otobana doğru gidiyorum ama sola döneceğim arkadaşlar. Öyle otobanı uzun uzun bu arabayla bir anlamı yok. Küçük bir gezinti yapalım şununla. Abi harika bir şey ya. Bu tarz pick-up'lara, kamyonetlere gerçekten hasta oluyorum. Hasta. Yani tersten de girsek olsun ya. Bu alette çok acayip şeyler yapılır ha. Müthiş bir modifiye yapıp çılgın bir gazlama aracı veya drag aracı çok zevkli olur be.
Maşallah var ama bayağı gidiyor. Şu iç mekana bakar mısın abi? Hiçbir şey yok bak. Sağda bir torpido. Her şey şurada göstergede yazıyor. <laughs> Allah'ına kadar mekanik. <laughs> Mükemmel. Bayılırım böyle aletlere. Bak hani tamam söylüyorum sürekli unutulmuş araçlarda tamam yeteri kadar işte arazi aracı, kamyonet, pick-up işte vesaire çıktı diyorum ama biraz da araba çıksın. Bu aletin yeri çok farklı. Bu tarz kamyonetlere bayılırım abi. Zaten bunu sonuçta bir yol canavarına dönüştüreceğim. Çok da tatlı olur. Hele bir de drift aracı yaptım mı bundan var ya. Uf. Değme bunun keyfine. Felaket eğlenceli olur. Bir tane uzaktan gösterelim ya. Daha net gözüksün alet. Tam bir hafta sonu keyifçisi. Renk de yanıyor. Arka taraftaki havuz kısmının içindeki o ahşap kısımlar falan. Harika abi, harika. Her eve lazım ha. Taşra arabası. <laughs> Bir küçük denememiz olsun ama değil mi? Ne deneyeceğiz diyeceksiniz şimdi. <laughs> Abi ya. Valla çılgın bir drift aracı yapılır gerçekten bundan. Evet. Bayağı ikna oldum şu an aslında, biliyor musunuz? O kadar tatlı bırakıyor ki kendine. Müthiş. Buraya da döneriz. Hem de otomatik vitesiz ha. Güzel. Eğlenceli. Çok eğlenceli olacak bu. Bekle beni bebeğim. Yapacağım seni ilk fırsatta. Şuna bak ya. Evet arkadaşlar. 10. unutulmuş aracımız olan 56 model Ford F100. Bence çok harika çıktı. Çok tatlı çıktı. Bakalım bir sonrakilerde neler çıkacak ama unutulmuş araç serilerinin artık sonuna gelmeye başladık. Hadi unutulmuş araçlar bitsin, hikayelere, modifiyelere geç abi diyenleriniz varsa az kaldı zaten, merak etmeyin. Şunlar aradan çıkmak üzere. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.